İçin adres değişikliği yapmaları gerekiyor. Ondan bahsedeceğim size. 5 tercih hakkımız var. İlk iki tercihimiz 1 ve 2'ye ÖSYM sistemindeki adresimizin veya okulumuzun bulunduğu merkezden seçebiliyoruz. Seçmek zorundayız daha doğrusu. Diyelim ki ben Manisalıyım. Manisa'da oturuyorum. İlk iki tercihime Manisa yazmak zorundayım. Veya Manisa'da oturuyorum ama başka bir şehirde okuyorum. Diyelim ki Afyon'da okuyorum. İlk iki tercih Afyon yazabiliyorum. Bunun dışında ben ilk iki tercihime Manisa'daysa eğer adresim başka bir yere yazamıyorum. İlk ikiye 3, 4, 5'e yazabiliyorsunuz. İşte o yüzden farklı bir şehirde sınava girecek olan arkadaşlar varsa mesela atıyorum bakın Mardin'de Merkez, Midyat, Nusaybin 3 tane sınav yeri var. Siz ne yapacaksınız? 4 ve 5. tercihinizi başka yer yazacaksınız mecbur. Ya da Antep'te yine 3 tane var gibi. Adres değişikliğini nasıl yapacağız hocam? Adres değişikliğini ÖSYM aday işlemleri sayfamıza gireceğiz. Adres iletişim bilgileri diyor bakın solda. Adres iletişim bilgileri. Ona tıklıyoruz. Daha sonra burada adresimiz, işte telefon bilgilerimiz çıkacak. Şurada adres iletişim bilgilerimi düzenlemek istiyorum var. Ona tıkladığınızda burada çıkacak işte. Buraya hangi şehirde sınava girmek istiyorsanız o şehrin yazacaksınız sevgili arkadaşlar. Hani için bu çoğunlukla da üniversitede okuyan arkadaşlar için sınav zamanı üniversitede olacaksanız eğer ve buradaki sistemde sizin ev adresiniz kayıtlıysa ÖSYM sitesinde o zaman siz bulunduğunuz üniversitenin olduğu şehirde sınava giremezsiniz. Sistem bunu kabul etmez. Dedim ya ben Manisalıyım. Burada Manisa adresim var ama ben atıyorum Uşak'ta okuyorum üniversiteyi. O zaman ne yapmam lazım? Buradaki adresimi Uşak yapmam lazım. Orada bir yurdun adresini, KYK yurt adresini ve herhangi bir yerin adresini, yani KYK yurt daha mantıklı yapmanız gerekiyor öncesinde. Adres iletişim bilgilerini güncelleyin. Ondan sonrasında sınav başvurunuzu yapacaksınız. Yani buradaki adresiniz ikametgah almaya gerek yok. İkametgaha gerek yok. Siz burada dediğim gibi hangi ilde sınava girmek istiyorsanız o ilin adresini yazmanız gerekiyor. Bunu sınav başvurusundan önce yapacağız. Tekrar söylüyorum, ikametgah aldırmaya gerek yok. Sorularınız olursa da yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.